Ne yaparsanız yapın ancak SCP-096'nın yüzüne asla bakmayın. O da bir zamanlar tıpkı herkes gibi normal bir insandı ve aynı zamanda dağcıydı. Bir gün Everest Dağı'nın zirvesine tırmandı ve ona bakan dağın kralı yani SCP-1529'la karşılaştı. Bu başına gelebilecek en kötü şeydi ve o andan sonra artık hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Arkadaşlar hepinize selamlar. Aranızda beni tanıyanlar var biliyorum ancak bu kanala yolunuz ilk defa düşüyorsa eğer adım Nur. Bugünün videosunda size daha önce hiç anlatılmamış olan SCP-096'nın oldukça üzücü hikayesinden bahsedeceğim. Utangaç adam olarak da bilinen SCP-096 kontrol altında tutulan en tehlikeli SCP'lerden biri olarak kabul edilir. Buna rağmen yine de onun hakkında çok az şey biliyoruz. Bu korkunç canavarın son derece üzücü ve trajik olduğuna inandığım hikayesini duyduğunuzda ona bir daha eskisi gibi bakamayacaksınız. Videonun başında da bahsettiğim gibi zaten onun yüzüne bakmak kesinlikle yapmamanız gereken bir şey. Her şey Nepal'in küçük bir köyündeki lokantada başlıyor. Ve burası dünyanın deniz seviyesinden en yüksek dağı olan Everest'e çok yakındır. Everest'in sadece varlığı bile meydan okuyucu görünür. Adeta beni fethet, beni fethet, insanların arasında bir tanrı ol diye fısıldar. Her zaman böyle fısıldasa da çok az insan onu gerçekten duyabilir. Ve ne yazık ki genç kaşif bu birkaç kişiden biriydi. Ve Everest'e tırmanmak en büyük hayaliydi. Everest'e tırmanmak için Nepal'e gelen kaşif lokantada oturmuş yemeğini yiyordu. Buraya gelmek için çok uzun bir yol kat etmişti. Köyün diğer insanları daha önce onun gibi düşünen pek çok insan görmüşlerdi. Bu yüzden lokantadaki yabancıya kibirli bir şekilde bakıp gülümsüyorlardı. Bu zavallı adam Everest'e tırmanan birkaç yüce kişi arasında olabileceğini düşünüyor. Bunu denemeye çalışan pek çok adamın bedeni hala dağın üzerinde donmuş bir şekilde duruyor ve hiçbiri hayatta değil diye düşünüyorlardı. O sırada oldukça akıcı bir şekilde İngilizce konuşabilen bilge ve yaşlı bir adam genç kaşifin masasına oturdu. Yaşlı adam ona dağda bulacağını düşündüğü şeyleri, şan, şöhret, onur, popülerlik ya da her neyse bunları başka bir yerde aramasının daha iyi olacağını söyledi. Ve yukarıdaki buzlu kayalarda seni ölüm bekliyor dedi. Kaşif son derece kibirli bir şekilde kendisinin genç ve formda olduğunu, sadece yeterince çalışmamış insanlar için ölümün orada olduğunu söyledi. Daha önce dünyanın pek çok yerindeki yüksek ve tehlikeli dağlara tırmanmıştı. Everest'e tırmanmanınsa onun için hiçbir sürprizi olmayacaktı. Yalnızca yeni ve biraz daha zorlayıcı bir maceraydı. Yaşlı adam tahmin edebileceğiniz gibi kaşifin kibrinden hoşlanmadı ve ona peki kralla yüz yüze geldiğinde ne diyeceksin diye sordu.
Kaşif ise gülerek ondan tacını isteyeceğim diye yanıt verdi. Yaşlı adam masadan kalkarken ben en azından uyardım ve vicdanım rahat diye düşündü. Yapabileceği her şeyi yapmıştı. Kaşif ise tüm bunları burada yaşayanların batıl inançları olarak düşünüyordu. Yemeğini yedikten sonra odasına çıktı ve nihayet yarın büyük gündü. Sonunda Everest'in zirvesine tırmanacaktı ve bu asla ama asla unutmayacağı büyük bir başarı olacaktı. Sabah olup tırmanmaya başladığındaysa bu şimdiye kadar hissettiği en şiddetli soğuktu. Üzerindeki pahalı termal elbiseleri bile onu ısıtmaya yetmiyordu. Ancak hiçbir şey onu durduramazdı. Yine de Everest Dağı'nda hataya yer yoktu. Tek bir yanlış hareketinde hayatını kaybetmesi an meselesiydi. Kaşif birkaç saat daha tırmandıktan sonra küçük bir alana bir şeyler yemek için kamp kurdu ve biraz uyumaya karar verdi. Ne de olsa bu yolculuk sadece bir gün sürmeyecekti. Ancak gece uyumak için yerleştiğinde yukarı bakar bakmaz önünde duran şeyin büyüklüğünü son derece ürkütücü buldu. Everest sanki sonsuzluğa uzanıyor gibiydi. Kaşif ilk kez gerçekten merak etmeye başladı. Bu dağa tırmanabilecek miyim yoksa ölecek miyim? Ancak asla düşünmediği çok ama çok daha kötü olan üçüncü bir seçeneği daha vardı. Genç adam birkaç gün boyunca tırmanmaya devam etti. Çok fazla zorlansa da şunu biliyordu ki şimdi pes ederse her şey boşa gitmiş olacaktı. Sonunda 8000 metre yüksekliğe ulaşmıştı. Burası ölüm bölgesi olarak biliniyordu. Çok az insan bu noktaya kadar ulaşabilirdi ve bu bölgede hayatta kalmak da çok zordu. Zirveye ise 1000 metreden az kalmıştı. Neredeyse zirveye ulaşmak üzereydi. Ancak tam o sırada başka bir dağcının kendisine doğru ürkütücü bir şekilde yürüdüğünü gördü. Bunu gördüğünde ne kadar şaşırdığını tahmin edebilirsiniz. Çünkü buraya çok az insan ulaşabilirdi. Gelen kişinin yüzü belli olmuyordu. İçinden burada neler oluyor diye geçirdi. Gizemli yabancı ona baktığı andaysa korkutucu bir duygu hissetti. Artık soğuğu bile hissetmiyordu. Bunun yerine sanki sıcak bir ateşin önünde oturuyormuş kadar mutlu ve rahat hissediyordu. Normal şartlarda bu güzel bir durummuş gibi görünse de deneyimli bir dağcı bunun aslında hissedebileceği en kötü şeylerden biri olduğunu bilirdi. Çünkü bu ölüm yakın demekti. Ve gizemli yabancı bu duyguya neden oluyorsa kesin olan bir şey var ki o kötü bir şeydi. Kaşif arkasını dönüp koşmak istese de bunu yapamayacağını anladı. Sanki olduğu yerde donup kalmış gibiydi. İşte o anda kaşif yabancıda garip bir şey olduğunu fark etti. Adamın gözleri sanki sıcak bir köz gibi parlaktı. Kaşif onun insan şeklinde bir canavar olduğunu düşündü. Yabancı ise kaşife neden buradasın ölümlü, bana meydan mı okumak istiyorsun diye sordu.
Kaşif korkudan titriyordu ve hiçbir cevap veremedi. Gizemli yabancı ise ona konuş diye emretti. Kaşif sadece sen de kimsin diye sorabildi ve karşılığında ben dağın kralıyım cevabını aldı. Bu onun karşılaşabileceği en kötü şeydi. O sırada yaşlı adamla lokantada yaptığı konuşmayı hatırladı. Adam kralla yüz yüze gelirsen ona ne diyeceksin diye sorduğunda ondan tacını isteyeceğim demişti. Şimdi onunla gerçekten de yüz yüzeydi ve zavallı kaşifin yapabileceği tek şey ağlamak ve merhamet dilemekti. Gözyaşları yanaklarından süzülürken lütfen ben sadece tırmanmak istemiştim dedi. Dağın kralı ürkütücü bir kahkaha attı ve o zaman tırmanacaksın dedi. O sırada kralın bakışlarını üzerinde hissediyordu. Her zaman kötülükle bakan ve ateş şeklinde olan gözlerini. Kaşif ne kadar tırmanırsa tırmansın bir noktadan sonra başladığı yere geri dönüyordu. Sanki dağın kralı ona eziyet etmek için hayatta tutuyor gibiydi. Ancak genç adam bu günlerce, aylarca hatta yıllarca sürse de pes edemem, böyle ölemem diye düşünüyordu. Kaşif ne kadar pes etmese de zaman geçtikçe ve bu eziyet sona ermedikçe değişmeye başladı. Önce saçları döküldü, ardından cildi solgunlaştı. Vücudu açlıktan ve yetersiz beslenmeden dolayı incecik oldu. Kolları ve bacakları sürekli gergin olduğu için oldukça esnemiş ve uzamıştı. Tüm bu süre boyunca dağın kralıysa onu izlemeye devam ediyordu. Oldukça değişmiş olan kaşif bir gün hıçkıra hıçkıra ağlayarak dağın kralından sadece artık kendisine bakmamasını, başka bir yöne bakmasını ve onu kendi haline bırakmasını istedi. Artık izlenmek istemiyordu. Onun acısı dağın kralını güldürmeye başladı. Aşağılayıcı bir ses tonuyla dileğini yerine getirdim dedi. Ve kaşife bakıp buraya tırmanmanın seni yücelteceğini düşündün. Ama şimdi geldiğin şu hale bak. Bir insan gibi bile görünmüyorsun. Burada işimiz sona eriyor, seninle oynamaktan bıktım dedi. Tüm bunları söyledikten sonra kral oradan ayrıldı. Zavallı kaşif ise ölüm bölgesinde mahsur kalmıştı. Yine de son gücünü toparlayarak bir şekilde köye ulaşmayı başardı. Ancak döndüğünde aslında kaşif değildi, hatta bir insan bile değildi. Dağda kaybolalı yıllar olmuştu. Onu uyaran yaşlı adam bile huzur içinde hayatını kaybetmişti. Kaşif elleriyle yüzünü kapatarak köyden içeri girdi. Duyabildiği tek ses inleyen rüzgar ve kendi acınası hıçkırıklarıydı. Ona yardım edecek birine ihtiyacı vardı. Sabah olup güneş doğduğunda insanlar günlük işlerini yapmak için evlerinden çıkmıştı. Hiçbiri sokaklarda korkunç bir yaratığın dolaştığını görmeyi beklemiyordu. İnsanlar onu görünce çok şaşırmıştı. Sanki bir efsaneden ya da halk masalından fırlamış gibi görünüyordu. Yine de durum eskiden bir insan olan yaratık için çok daha zordu. Başta köylülerin kendisine yardım edebileceğini düşündü. Ama o sırada hepsinin yüzünde dağın kralının korkunç gözlerini gördü. Bu bakışa asla dayanamıyordu. Yüzünü elleriyle kapatmaya çalışıp insanlara gitmeleri için bağırarak ağlamaya başladı.
Yine de bir şekilde o korkunç bakışları üzerinde hissedebiliyordu. Hayal mi görüyorum diye düşündü, yoksa her şey bir çeşit lanet miydi? Böyle bir eziyeti hak edecek ne yapmıştı? Derken içindeki acının yerini farklı bir duygunun aldığını hissetmeye başladı. Bu korkunç bir öfkeydi. Önce bağırmaya, sonra çığlık atmaya, en sonunda öldürmeye başladı. Bir zamanlar insan olan bu yaratık taş üstünde taş bırakmadı. İnsanlar korkuyla kaçmaya çalışıyordu. Ancak yaratık insanlar kaçmaya çalışırken bile o korkunç bakışları üzerinde hissediyordu. Huzura kavuşmam için hepsinden kurtulmam gerek diye düşündü. Ve bir saat içinde köyde kendisinden başka yaşayan hiç kimse bırakmadı. Bir zamanlar iyi bir insan olan bu yaratık şimdilerde korkmuş, kafası karışık ve yalnız. O her zaman yalnız kalacak. Ve tüm bu yaşananlardan sonra scp 096 olarak bilinecekti. Arkadaşlar, bugünün videosunda size SCP-096'nın dramatik hikayesinden bahsettim. Umarım benimle keyifli ve ürkütücü vakit geçirebilmişsinizdir. Araştırmamı istediğiniz farklı SCP'ler ve konular varsa yorumlara yazmaktan kesinlikle çekinmeyin. Ve tabii ki videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.